Merhaba arkadaşlar. Bugün EMZ'i bir K'ya çıkaracağız randomlarla. Şu an dokuz yüz seksen beş kupada. Yıldız gücü olarak yüzde yirmi beş hasar vereni kullanıyorum. Aksesuar olarak ittirme olan aksesuarı kullanıyorum.
I'm so gonna win everything. How many?
Hasar ve kalkan kullanıyorum. Bu haritada Emz çok iyi gidiyor. İlk killimizi aldık. Kit tehlikeli. Geri kalanı hallederiz diye düşünüyorum.
Buy a thousand, get one free.
Şimdi takım arkadaşlar da çok iyi görünüyor.
Gotta get rid of that smell.
Buy a thousand, get one free.
üç mermiyi tutturduğunuz anda, özellikle uzak uzun mesafede çoğu rakibi alabiliyorsunuz. Bizim iki arkadaş da öldü. Birazcık geri çekileceğim.
Buy a thousand, get one free.
Kit ulti doldurdu. Yani aksesuar basmış olabilir.
Time for a detox.
Her yeri bir kontrol edeyim. Aksesuar basıp yaklaşmasın.
Buy a thousand, get one free.
Yanımıza gelirse alır bizi. Uzaktan yakalayabilirsek biz onu alırız. Bize gelmedi. Kit burada. Kit çok yük yapmış.
Time for a detox.
Aksesuarla kurtaralım. Bir de ulti basalım. Mortis'in buradan çıkma şansı yok. Kit'in çok yükü var. Şöyle bir hiper şarjı basıp hareket hızımızı arttıralım. Bunu da aldık. Ah, yaklaşmasam bunu da alırdım. Bu biraz benim hatam oldu. İkincilikle dokuz yüz doksan yedi kupaya çıkardık. Son bir maçımız kaldı.
I'm so overpowered about this.
Ona da girelim. Bakalım rakibe kime atmış. Lily ve Doug var. O da çok iyi gidiyor bu haritada. Yakalarlarsa.
I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Bizde de Kenji var. B var. Yükleri alabilirsek güzel olacak.
Kenji'nin bizi desteklemesi lazım. Emz çok güçlü bir karakter. Uzak mesafeden daha da güçlü. Yanınıza yaklaştıkça verdiği hasar artıyor. Azalıyor pardon.
Try some zombies by me.
Oynarken zor oluyor konuşması. Duvara takılmışım. <clears throat> Bizim tarafımız temiz şu anda. Bizim tuttuğumuz koridor temiz görünüyor. Arkadaşlar beni bırakıp gitti. Bakalım. Bir takımı yok ettik. Üçüncüyüz şu anda. Yükümüz de çok iyi.
Gotta get rid of that smell.
Mermileri gördüğünüz gibi uç taraflarda menzili daha da çok artıyor. Eğer bir rakibi kovalıyorsanız direkt değil de hafif çapraz tutarak atarsanız mermiyi, gördüğünüz gibi vurma olasılığınız daha çok artıyor. Menzili daha çok uzuyor. Bu saatten sonra yenilme ihtimalimiz yok.
Buy some zombies by me.
Bu maçı da aldık. beş kill almışız.
Time to update my blog.
bir K'ya ulaştırdık. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Oh, does someone here unfollow me?
bin on bir kupaya geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.